Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en saçma sapan aklınıza gelebilecek en malca icatlar, aslında yararlı da olabilir.
İcatları izleyeceğiz.
Yorumlara yazın. Ve şu anda Twitch'te canlı yayındayız. Selam chat, selam chat. Hey hi YouTube, hi YouTube. Bugün farklı bir giriş denedim, kusura bakmayın. Siz de canlı yayınları kaçırmamak için aşağıdaki linklerden bizi takip edin. Şimdi yayın, videoya geçebiliriz. En saçma icatlar. Mesela tuvalet kağıdını çevirmek için bir adam alet yapmış çıkarıp takmak yerine. Mesela
Muhteşem.
satın alırım. Dönen çanta. Sokakta yürürken çantanızla dikkat çekmek için.
O zaman çevirin.
Dönür.
Dönür, dönüyor.
Yemek yemekten üşeniyor musunuz?
Adam yemek yemek ye.
Bu mekanizma size yediriyor.
Ben bana, ben bunu kullanırdım bu arada. Çok iyiymiş. Pe ağzını da siliyor. Salatayı nasıl yiyecek? Salatayı yiyemez ki. Kaçıyor bak. Olsun, yediği kadar. Benim ben de bu kadar salata yiyorum zaten.
Sabah
Ağzına ne soktu lan en sonu?
Ağzına bir şey soktu. Ne soktu anlamadım. Salatalık. Sabahları uyanamıyor musunuz?
Bu icat sayesinde.
Bu
Sabahları güzelce uyanacaksınız.
Aa. Bu ne oğlum? Bu nasıl icat amık? Çıldırırım. İcada ben de bir sinirlenir, ben vururum. Sen kime vuruyorsun diye.
Bu küvet tam size göre. Balkonlu küvet ile açık havada bici bıcı yapabilirsiniz.
Ya kral. Yani dışarıda duş almamamızın sebebi küveti dışarı taşıyamıyor olmamız değil. İnsanlar bizi görmesin. Yıkanıyorsun dışarıda bıcı bıcı küvet. Binanın, apartmanın dışından böyle çıkıyor dışarıya. İğrenç.
Çok mu uzun süre bilgisayar başındasınız? Biz sizi kibarca kaldıralım.
Evet. Oha! Ya kalkmak için buna ihtiyacım yok.
Tuvalette çok mu uzun süre kalıyorsunuz?
Evet.
Bunun sayesinde işiniz kısa sürecek.
Hayır. Aa, tuvaleti alttan sıçıyor, çekiyor. Bir anda pat, boklar pat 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 yere düşüyor değil mi? Bu ne oğlum? Sıçıyorsun, yere sıçıyorsun direkt.
Bunun sayesinde
Tuvaleti sakladı götürdü. Bunun sayesinde ne?
ayakkabınızı ister soğuk, ister sıcak yapabilirsiniz.
Bu ne oğlum?
Kaka yaparken zorlanıyor musunuz?
Patlar lan bu.
Kaka yapma terliğiyle artık çok kolay.
E ne yapacaksın?
Terliğin altından çıkan ayarlı basamaklar işinizi kolaylaştıracak.
Aa, bir dakika, anlamadım. Kaka yaparken zorlanıyorum ama beni kurtaracak olan şey ayaklarımı yukarı kaldırmak mı?
Kaka yapma terliğiyle artık çok kolay. Terliğin altından çıkan ayarlı basamaklar işinizi kolaylaştıracak.
Ayaklarım yukarı kalkınca daha iyi mi sıçıyorum? Bu ne oğlum? Bir de bunları satıyorlardır gerçekten ha.
O zaman bu tam size göre.
Yani bak, bunu alabilirsin. Ama cips dediğin şu iki parmakla yenir. Alır yersin, sonra iki parmağını yalarsın. O iki parmak temizlenir, bir daha yersin. Sadece iki parmak kullanırsın. O alete gerek yok.
Dil yeterli.
Bitkilerinizi sulamakta zorlanmıyor musunuz?
Ellerimi sulamakta
Bitki sulama aleti ile artık çok kolay.
ne yapıyor bitkilere? E kral, bu eşit bir dağılım değil yani, o eşit bir dağılım değildi. Bu terlik art, bu terlik ile kara artık son.
Ya lanet olsun, neler buluyorsunuz?
Kumbaranız hemen kırılıyor mu?
Kırıl, kumbara kırılması için yok mu zaten?
Bu demir sayesinde
Oha! Şeyden inşaat, inşaat çeliğinden kumbara yapmış
kumbaranızı artık kimse açamaz.
Paralarınızı içeri koyunuz.
amık. Sen de açamazsın ki bunu.
Şimdi test sırası.
Ya parayı nasıl alacaksın?
Saçma. Bir tane akıllı bir buluş arıyorum. Bu videonun yorumlarına yazın. En akıllı buluşu yorumlara yazın. Hepimiz şu an chatle birlikte test edeceğiz. En mantıklısını arıyoruz. Hazır mıyız?
Saatinizin pili bittiyse, hiç endişelenmeyin. Bu mekanizma ile pillere son,
Saati kendi mi hareket ettiriyor? Ya icadın mallığını anlamakta zorlanıyorum ya. Bu sürekli saati ilerletiyor mu yani? Peki alttaki akrepi kim hareket ettiriyor ha?
pillere son. Tuvaletinizi yaparken, deliği hep kaçırıyor musunuz?
Yalan. Tuvalet deliği hep kaçırıyor muyum? Tuvaletimi yaparken.
Artık bu koltuk ile,
Delik kaçırmaya son.
deliği tutturamama probleminiz olmayacak.
<laughs> Ya. Oğlum hiç hijyenlik değil.
Hiç hijyenik değil ki bu.
Hep oraya çünkü bir arkadaşın geldi, o da oraya soktu. Sonra bir arkadaş geldi, o da oraya soktu.
Bir yer yok mu?
Tuvaletimi yapacağım bir yer yok mu?
Endişelenmeyin. Bunun sayesinde artık oturabileceksiniz.
Artık yola sıçabilirsiniz. Hayır, yola sıçabilirsiniz artık bunun sayesinde. Arabanızı maksimum buraya çekebilirsiniz.
Evinizde süzgeç yok mu? Bu icat sayesinde süzgece ihtiyaç duymayacaksınız.
Hayır ya. Hayır ya. Bunu yap yap bunu şakasına yapmışsınız da yani.
Tam süzülmek kapağı ile de kurutabilirsiniz.
Aaaa!
Afiyet olsun.
Mis gibi bu arada, ne güzel yenir.
Çay karıştırmaktan sıkıldınız mı? Bunun sayesinde artık çok kolay.
Tabii. <laughs> Bu ne oğlum?
Dişinizi fırçaladınız.
Vallahi.
Ve su içmek mi istiyorsunuz?
Evet. Evet, dişim fırçaladım, su içmek istiyorum.
Artık bunun sayesinde rahatça içebilirsiniz.
Ya ne alakası var bununla, diş fırçasıyla bu aletin ne alakası var diş fırçasıyla bu aletin?
Bisiklet
Bunları kim yapıyor oğlum? Bunları kim yapıyor bu? Bunları üreten birileri var.
sürmek rahat değil mi? Bu sandalye ile artık daha kolay sürebileceksiniz.
Bisiklet sürmek rahat değil mi? Aa, bu iyiymiş. Bu çok iyiymiş bak.
Bisikletinizin çalınmasından korkuyor musunuz?
Bak bu. O çok iyiymiş.
Bisikletinizi biri çalmaya çalışır ise, koltuk onu kibarca uyaracaktır.
Çalışır ise. Aa, düşün de hırsız çalıyor, alttan bir anda lak giriyor. Hırsız yere yayıl, yayıl, yayıl. Veya yanlışlıkla bisiklete arkadaşınız biniyor. O daha kötü. Arkadaşınız alttan bir giriyor, pat. Bunlar olmaz böyle arkadaşlar. Ben bu icada on puan veriyorum. on puan. Bence çok iyi. Abi düşünsene sana giriyor.
Aa!
Tamam düşüneceğim ama sen de düşün. Düşündüm.
Masından korkuyor musunuz? Bisikletinizi biri çalmaya çalışır ise, koltuk onu kibarca uyaracaktır.
Alttan.
Sabahları uyanamıyor musun? O zaman bu tam sana göre. Sabahları kibarca seni yatağından uyandıracaktır.
<laughs> Ya bu fena bir şey. Bu komik. Bu şaka videosu gibi. Bu şaka videosunda iyi kullanılır. Oha! Çıldırırsın o, ölürsün lan.
Makas ile bir şeyi kesmekten üşeniyor musun? Bu otomatik makas ile artık kendiliğinden her şey daha kolay kesilebilir.
Hayır. Makasım yok ki. Ya Allah kahretsin ya. İnsan bu kadar üşengeç olamazsın ya.
Bu gizemli alet ile
Bu gizemli alet ile
artık içecekleriniz daha güvenli.
nasıl güvenli?
Bu lastiği ayakkabınıza geçiriyorsunuz.
E İçeceklerimle onun ne alakası var?
Buradan açıp bardağınızı yerleştiriyorsunuz.
Aa! Yani altı puan veririm. Ben o ayakkabı aletine altı puan veririm. Ama yanında içecek içmek için o aleti taşımak da büyük mallık bu arada.
Kısa.
Boynum kısa.
Artık bu bir dert değil.
Boyum
Ayağınızı buraya bantlıyorsunuz.
ya s***
Artık her yer elinizin altında. Kolay gelsin.
Vay be, çok mantıklı lan.
Canınız mı sıkıldı? Bu robot kutu sayesinde istediğiniz kadar açın. O sizi umursamayacak. Normal araç sürmekten sıkıldınız mı?
Tabi.
O zaman ters araç sürün.
Nasıl? Nasıl ters gidiyor lan?
Bisikletiniz
Arabayı te arabayı ters yapmışlar. Arabayı ters yapmışlar.
Geri zekalılar.
Bisiklet sürmekten sıkıldınız mı?
mı? O zaman yürüyerek sürün.
Ne o, yürüme bandı mı?
Ve hiç dikkat çekmeyeceksiniz.
Aa, o ne lan öyle? Çok saçma. <laughs>
Araçtan indiniz ve araç mı çarptı? Bu ayna sayesinde artık kazaya son. İnen kişinin arkadaki aracı görebilmesi için yapıldı.
Abi çok salakça ya. Ha geldi, ben de bu adam nerede diyordum ya. Bu videoları görse bu çıldırır, içerik içerik diye. Hepsini yorumlar çıldırır. Kafanı çıkar bak.
Bir kulaklığınız yok mu?
He? Var.
Sorun yok.
Burada. Aslında biri çalışmıyor kulaklığımın. Gerçekten biri bozuk. Bana lazım galiba. Bu ne bu?
Yazıcı ile artık kendi kulaklığınızı kendiniz yapacaksınız.
Kendi kulaklığımı yapacağım. Ses için? Ses için ne yapacağım? İçine de AirPod takıyor. <laughs> Ya gerizekalı.
Çok mu aceleniz var?
Yok. Evet.
Ya da daha mı çok aceleniz var?
Ne oluyor oğlum? Bu ne?
Çok mu aceleniz var?
Yemek yedirici mi bu? Ha bu ağzına mı fışkırtıyor yem çorbayı pat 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 diye.
Ya da daha mı çok aceleniz var?
Bu da alttan mı fışkırtıyor?
Mini buzdolabınız yok mu?
O kadar saçma ki.
O zaman masanızı bir dolap yapabilirsiniz.
Mini buzdolabım yok. Nasıl? Bak mantıklı bir şey geliyor gibi. <laughs> Bu dolabım.
Gelmiyor, yok.
Lambayı kaldırın ve içeceğinizi alın. Afiyet.
Gerçekten gizlice alkol içmek isteyen birinin yapabileceği en iyi taktikmiş gerçekten.
Belki
Gizlice alkol mü içmek istiyorsun? Karından gizlenmek mi istiyorsun?
Seni gide hergele.
Masayı kır, içine buzla doldur.
bel kemerli koltuk. Artı bir koltuğa ihtiyacınız olmadan oturabileceksiniz.
Ya götünde bununla dolaşmak zorundasın ama.
C S G O oynarken zevk vermiyor mu? Flash hissiyatlı monitör ile artık gerçekçi oyun keyfine başlayabilirsiniz.
C S G O oyun... Oha! Ölürsün koyayım.
Araba hissiyatını mı istiyorsunuz? Bu koltuk ile
Araba, araba hissiyatını istiyorum.
o hissiyatı yaşayabilirsiniz.
Ka- ha kaza yaptığında koltuk seni itip öne mi vuruyor? <laughs> Ah, kafanı vuruyor. <laughs> Gerizekalı bir de kask takmış. Aslında güzel biliyor musun? Oyunda kaza yaptığında harbi kaza yaptıracak seni araba. Lak kafana vuracak. Sonra korkacaksın. Bir de ağaçlara dikkat edeceksin o zaman.
Farkındalık mı istiyorsunuz? Bu klavye tam size göre.
Farkındalık mı istiyorsunuz? Bu klavye bana göre.
Yanında mouse hediye.
Ne bu? Ne bu? Bu ne oğlum? Böyle, bu ne? Anlayamıyorum ilk bakışta. Ha, klavyenin çubuklarını dikmiş tepesine.
Bu icat sayesinde istediğiniz yere gidebilirsiniz.
Evet. Ne var? <laughs>
Tek yapmanız gereken kolu çekmek.
Küre, kürek çekiyor gibi ama kürek çekiyor. Yerde kürek mi çekmek istiyorsunuz? Bu makineyi alın. Deliyiz çünkü biz.
Birileri hep osuruyor mu?
Yanınızda hep birileri osuruyor mu?
Artık buna son.
Ben osuruyorum genelde.
Bunun sayesinde osuran kişi belli olacak.
Şaka şaka. <laughs> Aa çok iyiymiş bu arada.
Sevgiliniz
<laughs> Aa çok iyi video fikri buldum. on kişiyi toplayacaksın, bir odaya koyacaksın. Hepsinin poposuna bundan takacaksın. Son osuran kazanır. Çok iyi video olur. Global global içerik. Son osuran kazanır.
çok mu çapkın?
Sevgiliniz çok mu çapkın?
Bu kask sayesinde sevgiliniz kimseye bakamayacak.
Aa kafasını sabitlemiş.
Hadi test edelim.
Kafasını çeviriyor. Hey bana bak. Bir anda boynunu kırsa ya. Aa kafası kırıldı adamın. Aa sevgilim için.
Hastanız iğne görünce kaçıyor mu?
Evet.
Bu alet sayesinde
Ya bu ne ya?
kimse kaçamaz. Onları yakalayıp iğneyi batırabilirsiniz.
Bu ne oğlum? Oha öldü a**ına koyayım. Ayağıyla bir de basıyor ya yine.
Ders çalışamıyor musunuz?
Ders çalışamıyor musunuz?
Bu kilit
Yalnız videoların çoğunda Japonlar var, fark ettiniz mi? Böyle deli acayip şeyleri buluyorlar. Zeki adamlar yapıyorlar. Bu kilit sayesinde ders çalışabilecekmişsiniz.
sayesinde. İsteseniz de o koltuktan artık kalkamayacaksınız.
Oğlum bu ne lan? <laughs> Düşünsene misafirliğe gidiyorsun, arkadaşını çocuğunu ders çalışsın diye böyle bağlayan aileler olabilir bir yerden sonra.
Yeni alınan ayak
Ben bu videoyu yaptıktan sonra. Çin işi.
Yeni alınan ayakkabınıza birileri bastı mı?
Yeni ayak. Oh kapan kurmuş ayağına.
Arctic kimseye ayakkabınıza basmayacak.
<laughs> Niye Japonca konuştu lan?
Eğer basarsa artık ayağı olmayacak.
<laughs> Çok iyi.
Böbreğinizde taş mı var?
Yavşaklar lisede yeni ayakkabı alırdım. Ne derlerdi? Onun bir lafı vardı. Yeni ayakkabı alana basana ne denirdi? Siftahı benden, bereketi Allah'tan. He evet. Kim yazmış onu? Henrio Bart Berlander. Helal olsun, bildin. Bildin, sana o yüzden sakız alacağım bir gün görürsem. Adını söyle bana bir yerde görünce. Ben adını tek tek sakız alacağım sana.
Bu bisiklet sayesinde böbrek taşlarınıza artık son.
Bu bisiklet sayesinde Vay, belin kırılır, ölürsün amık.
Lastikler sayesinde kendiliğinden düşecek.
Götün patlar. Mantıklı olabilir ya, bilmiyorum. Bir
Poponuzu silerken elinize mi geliyor, temizleyebileceksiniz ve suda yıkayabileceksiniz.
poponuzu silerken gene popo geldi. Eee! O ne? Popo silme aleti mi?
Diş fırçanızı
Boklar saç, boklar etrafa saçılırdı.
Niye bu videoda bu kadar çok tuvalet bok mok var ya? Otomatik fırça ile
dişlerinizi normalinden daha hızlı temizleyebilirsiniz.
dişim parçalanır ama.
Temizlik başlasın.
Ee, oğlum ağzın kanar lan. Benim ağzım kanar.
Evde kaşık yok mu?
Evde kaşık yok mu?
Bu icat sayesinde kaşığa gerek yok.
Var.
Kafanızı yukarıya kaldırıp içebilirsiniz.
Geri zekalı.
Hırsızların çalamaması için yapılmış bu icat, eğer koltuğa oturup çalmayı denerseniz, dikenlere oturursunuz
<laughs> Hırsız. Ya ya hırsız bisikleti koltuğa oturup niye çalmaya çalışıyor?
veya poponuzu marshmallow'a dönüştürürsünüz.
Aa. İçine bir de köz koymuş amık. Hem götü yanıyor hem de diken giriyor. Abo. Bir de üstüne sosis pişirdi. Çok iyi icat. Ben sevdim. Ben bundan alırdım. Hem hırsızlar çalamıyor hem de üstüne sosis yapabiliyorsun canın sıkıldığında.
Yataktan düşüyor musunuz? Hayır düşmüyorum demeyin.
Hayır. Ya ya ben aa hayır dediğim an aklımı okudu. Nasıl lan? Hayır dedim, hayır düşmüyorum demeyin dedi.
Yataktan düşüyor musunuz? Hayır düşmüyorum demeyin.
Dediğim an.
Bu yeni lüks yatak ile ferah bir ortamda artık düşmeden yatabilirsin.
Nasıl bir yatak bu? Kutuya koymuş, tabuta koymuş kendini gerizekalı. Gerçekten klima da koymuş. İnanmış oğlum bu adam bu buluşa. İnanmış. Vallahi inanmış. İnan Aa kapatıyor kendini, <laughs> kefen yaptı. Tabuta koydu kendini.
Karşınızda kutu içecek açacağı.
Kutu içecek açacağı. Bunun reklamını bile çekmişler bak. Bunlar ciddiler. Bunu ciddi yorumlayalım. Nasıl? Bu mantıklı mı? Bu mantıklı dedi. Kim? Birisi bu mantıklı dedi. Ben gördüm. Linkini atın. Yayınlarda koyacağım buraya. İçeceğimi koyacağım. Tık diye açıp yapacağım böyle.
Sıcak havada yürümek zor mu geliyor?
Sıcak havada yürümek zor mu geliyor?
İşte bu icat işinizi çok kolay çözecek.
Evet. Ne bu? Ah! Çok korkunç koyayım. İçinde yine insan var. Sokakta böyle biri geziyor.
Bu icat sayesinde araba kullanırken tuvaletini yapabilirsin.
Ara araba kullanırken tuvaletimi yapabilirim bunun sayesinde. Ne bu?
Oğlum sıçacaksın oraya. E, kokmayacak mı o? Videonun yüzde yetmişi bok.
Sifonu çektiğinde emanetin gitmiyor mu?
Gene geldi.
Rozet sayesinde emanetini P A S T I R M'ya çevirip rahatça sifonu çekebilirsin.
Bok paramparça oluyor, etrafa sıçrıyor. İyi, aklınıza kötü kötü şeyler getireyim.
Soğuk kış aylarında terliyor musunuz? O zaman bu tam size uygun bir icat.
İki tane koca klima almış.
İşte karşınızda Adidas ürünü olan konforlu hijyenik bir kafa soğutucu.
O ölürsün a**ına koyayım. Aa, oğlum ölürsün lan. Adidas ürünü olan yazmış bir de.
Yaz aylarında araba camınız donuyor mu?
Yaz aylarımda araba camım donmuyor.
O zaman bu zararsız icat tam sizin arabanıza göre.
Niye donsun? <laughs> Alev fışkırtıyor. Aa, çok iyi.
Arabanızın yanıyormuş gibi göründüğüne bakmayın, bir süre sonra sönüyor.
Şu. <laughs> Oy, ne ne kullanılır bu var ya. Çok havalı da olur.
Zararsız.
Zararsız.
Yataktasın ve ışığı kapatmak mı istiyorsun? İşte bu icat sayesinde ışığı kapatmak için ayağa kalkman gerekmeyecek.
Evet. Of, çok üşenirim var ya. Çok iyi olur. Ne bu? Parmak koyuyor bir de.
Kullanılması çok kolay olan bu arbalet ile ışığı kapatması için bir parmak fırlatmanız yeterli.
Ya ıskalarsan? Iskala, geri ıskaladın diyelim.
Kötü geceler.
Bu gördüğünüz icat ile ders çalışırken telefonu aldığınızda gözünüze ışık tutuyor.
Başka bir tane daha olması lazım.
Bu sayede artık
Aa! Of.
Sonsuza kadar Sonsuza kadar ders çalışabilirsiniz.
ders çalışabilirsiniz.
Bunu, bu videoyu anneme babalarınıza yollayacağım hepinizin. Liselilerin hepsinize yollayacağım bu videoları. Bu, bu icat ile birlikte kapınızı kilitleyebilirsiniz.
Kilitleyebilirsiniz. Artık kimse açamaz.
Bu terlikler ile ayak izleriniz ters şekilde görünür.
Tabii kimse sizi takip edemez. Oo, çok mantıklı lan. Aa, çok iyi. Bir videoda kullanılır bu. Bu bir, bir videoda kullanılır bu. Çok iyiymiş.
Tek jilet çok zamanınızı mı alıyor? O zaman bu beşli jileti kullanın.
Evet. Oğlum çok... Aa, para pa bacağı parçalanacak.
Küçük canlılara zarar vermemek için bu icadı kullanarak onları öpebilirsiniz.
Köpeği götünden çıkarıyor.
Yemek yerken ağzınızı miş
Düşünsene elli yaşında adama bunu alıyorum dede yemek yerken bunu ağzına koy lok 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 lok.
şapurdatıyorsunuz.
Çok korkunç oğlum.
Ağzınızı kapatarak çiğnemek yerine bu ürünü alın.
Nasıl bant keseceğinizi bilmiyor musunuz?
Dedeme alamam bunu. Bu ne oğlum?
İşte cevabı.
Çok mantıklı. Ben olsa kullanırım bu aleti var ya. Olsa net kullanırım. Kral alet. Bant kesmek çok zor.
Artık eliniz ile içecek doldurmak zorunda değilsiniz.
Nereyle dolduracağım? Ne yapacak? Aa. Wow.
Yeni pantolon aldın ama bedeni olmadı mı?
Olur.
O zaman bunu yap.
Ortadan kes. E. Sonra kemer bağla. <laughs> Bu, bu bir, bir, bir ara moda olur bu bak. Ben yazıyorum buraya. Bu bir gün moda olur. Bu moda olur.
Artık hortuma parmağını koymaya gerek yok, bu çok basit icadı, al ve senin yerine parmak koysun.
Ne yapıyor? Yapıyor gerçekten adam. Bunu tasarlıyor şu anda bunu. Bunu bilgisayarda tasarlıyor. Parmak koyucu tasarlıyor adam. Yapıyor şu an ya. Parmak koyucu yapıyor. Parmağının bir de şeklini aldırdı. Bayağı uzun sürdü ama. Parmak gibi oldu lan harbi. İşe yarayacak yani bu. İşe yarayacak bu. Yarar mı lan? Çalışıyor mu parmak koyucu? Hiçbir boka <laughs> yaramadı yani. İstediği gibi gidiyor mu sizce su? <laughs> Hiçbir bok yaramadı.
Yumurtanın beyazı ile sarısını ayırmak artık çok kolay.
Yumurtanın beyazıyla sarısını adam makine yapmış. Ama bak bu fabrikalarda kullanılabilir. E
O zaman bu rahatlığın keyfine bakın.
Bisikletim yok ya. Kafadan tutmuş. Aa. Bu ne oğlum, çok korkunç.
Üstelik arkadaşınız da sizin ile gelebilir.
<laughs> Laptop taşımak zor değil.
Bu laptop tutacağını kullanın.
Ama havalıymış bu. Bu havalı, bu, bunu kullanırlar. Bu da moda olur. Bunu satı, bu olsa birisi bunu kullanır. Düşer ki. Düşebilir bu arada net. Düşer bundan.
Arkadaşınızı tokatlarken eliniz mi ağrıyor? Bu ürün ile arkadaşınızı istediğiniz kadar tokatlayabilirsiniz.
Oy! Arkadaşını öldürürsün bununla, geri zekalı. Ah, çok komik.
Yemek yerken elleriniz artık her zaman temiz kalacak.
Ya. Peçete mi koymuş oraya? E orayı kim temizleyecek? Abi bu geleceğe düşünülmemiş buluşlar. Orayı kim temizleyecek? Boş ya bu, bu da boş.
Emanetinizi yaparken zorlanıyor musunuz?
Emanetimi mi? O ne oğlum? Oh! Buna koyamam ben. Buna koyu koyamazsın buna. Bu ne oğlum?
Artık yataktan kalkmadan tuvaletinizi yapabilirsiniz.
Tutuyor. Oo! Çok korkunç oğlum. Pa- tutuyor böyle. Oo! İçeri sokacaksın. En deli deliğine girecek.
Artık yataktan kalkmadan tuvaletinizi yapabilirsiniz.
Nasıl? <laughs> Çok iyi. Bir de, bir de içine taş atıyor ya şey gibi gözüksün diye.
Çalışanınız güler yüzlü değil mi? Bu ürün ile her zaman gülmek zorunda.
Bizim ofiste gülmeyenlere bundan alıyorum değil mi? Ofiste bir giriyor, müfettişler <laughs> çıldırıyorlar.
İşinizi
Kurgu güzel olmazsa masaya bundan alacağım.
bitirdikten sonra yatağa gitmek çok mu zor geliyor?
İşimi bitirdikten sonra yatağa çok gitmek zor geliyor mu?
Bu ürün ile adım atmadan olduğunuz yerde yatabilirsiniz.
E, eşyalar yapışık duruyor o zaman. Aynen, masaya yapıştırmış.
Şişeleri dik fırlatamıyor musun? Senin yerine bu robot yapsın.
Dik fırlatıcı.
Araba kullanırken sıcak mı oldu? Bu ürün ile artık serinleyebilirsin.
Evet. Oğlum klima yok mu arabada zaten? Niye bu ürünü kullanayım? Klimasız arabalar için belki. Pencereyi açsan aynı şey değil mi? Ama oradan direkt hava geliyor, doğru. En iyi, en iyisi hangisiydi? Var mı aklınızda kalan? Bence en iyisi, ha, en iyisi bu. Bence en iyisi bu. Bayağı iyiydi bu. E bunu daha ucuz bir tekerlekli sandalye. Hani bunun elektrikli olanları var da. Arkadaşlar siz de en beğendiğiniz icatları yoruma yazın. Siz chat'tekiler de YouTube videoların yorumlarını yazmayı unutmayın. Görüşürüz bir dahaki videolarda. Videoları kaçırma. Bay bay.